Küçük parçalar birbirleriyle elde dikilerek bir bütün motif haline getiriliyor. Ceketimizi üzerimize giydiğimiz zaman bir sergi havası yaratıyoruz. Arkadan yürüyen herkes sanat sergisini şehirde, caddelerde yürürken görebiliyor. Özel sektörde 24 yıl kadar çalıştım. Çok yeni işimden ayrılarak unutulan Türk el sanatı kırk yamayı 7'den 77'ye giydirmek üzere bu ürünlerimi tasarladım. Pandemi döneminde evimde yatağımın üzerinde gördüğüm yatak örtüsü, anneannelerimizin el sanatı olan kırk yamayı yolda yürürken hayal ettim ve sanat şehirde, sanat caddelerde yürüyor olarak projemi isimlendirdim. Cumhuriyetimizin şehri olması, eski mimari yapısı, eski şehrimiz adeta beni büyüledi. Bu sebeple bu yolculuğumda Eskişehir'de kadın el emeği üzerine neler var, nasıl birlikte yol alabilirim diye bir aramaya geçtim. Meslek edindirme kursumuzun kursiyerlerine ulaştım. Tek tek kendileriyle yolculuğumu paylaştım. Hayat hikayemin parçası olmalarını istedim. Kadın el emeğiyle birlikte tasarlayarak uygulamaya geçirmelerini istedim. Ve bu koleksiyonuma Esmehan Koleksiyonu ismini verdim. Esmehan, ileride Türkiye'de tüm illerimizde bunu duyurduktan sonra diğer ülkelerde duyurmak üzere yolculuğa çıkıyorum. Günümüzde bu kursa katılan kursiyerler el dikişi yöntemiyle bu ürünü tasarlayabilmektedir. Diğer ülkelerde el emeği olarak tasarlanmamaktadır. Türkiye'mizde kırk yama sadece yatak örtüsü, sehpa, masa örtüsü olarak anneannelerimizden bizlere çeyiz olarak kalmıştır. Bunu yapan kursiyerlerimizin emeği oldukça büyüktür. Bir ceketimin tasarımı 15 gün ve 20 gün arasında sürmüştür. Kadınlarımızın el emeği çok kıymetlidir. Bu kıymetli el sanatımızı tekrar Türkiye'mizde canlandırmak istiyorum. Eski ve yeniyi bir araya getirerek bu yolculuğumda ilk koleksiyonumda denim 7'den 77'ye kot ceketi herkese giydirmek üzere tasarladım. Anneannelerimizin, babaannelerimizin el sanatını, kırk yamayı, yatak örtüsü olarak, sehpa olarak gördüğümüz bu Türk el sanatımızı 7'den 77'ye giydirmek üzere kot ceketin arkasında bir tablo ölçüsünde tasarladım.
Kırk yama el sanatı çok sabır gerektiren bir el sanatımız ve bu unutulmuş. Bunu tekrar yaşatmak istiyorum. Çok emek gerektiği için sabrı olan tüm kursiyerlerimizle bu emeği bir sanat eseri olarak tekrar günümüzde modernize edip koleksiyonumuzda yaşatacağız.